Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yumurtadan slime testi yapacağım. Bakalım olacak mı arkadaşlar? Daha önce Fairy ile denedim. E, tutkalsız, boraksız olmadı. Bakalım bugün olacak mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu şekilde göstermek istiyorum. Şimdi içerisine Pril bulaşık deterjanı kullanacağım. Çok az miktarda. Ve buzdolabının altında bir gece bekleteceğim arkadaşlar. Bakalım sonuç nasıl olacak? Çok merak ediyorum. Çok fazla karıştırmadım. Gördüğünüz gibi. Hemen buzdolabına kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstermek istiyorum. Karışımımız bir gece buzdolabının altında beklettim arkadaşlar. Yumurtanın beyazı, Pril bulaşık deterjanı. Çok değişik bir şey olmuş arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman katılaşmış, tamam. Daha önce e, Fairy ile yapmıştım. Bu şekilde toparlanma olmamıştı. Hani bazen e, soruyorsunuz ya, abla deterjan fark ediyor mu? Evet, deterjan gerçekten bazı testlerde fark ediyor arkadaşlar. Ama hani böyle sünmüyor. Ama katılaşma olmuş mu? Evet, olmuş. Kararı size bırakıyorum arkadaşlar. Sizce e, slime diyebilir miyiz buna? Evet, bu testimiz e, olmuş diyebilir miyiz arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bayağı bir toparlanma olmuş ama.
Evet arkadaşlar. Yorumları bekliyorum. Sizce biz buna slime diyebilir miyiz? Ya da e, testimiz başarılı olmuş mu? Evet, katılaşma olmuş. Bu konuda e, söyleyebilirim ki katılaşma var arkadaşlar. Buradan e, bu testi hangi arkadaşımız istemişti bilmiyorum. Daha önce bayağı bir istemişti. Abla lütfen e, Pril bulaşık deterjanıyla yapar mısın diye. Buradan ona da teşekkür ediyorum. Evet, Fairy ile yapamadık ama katılaşmayı Pril bulaşık deterjanıyla yaptık. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.